Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Messi'nin Ronaldo'dan daha güçlü olduğunu kanalın bir sürü videosuyla bir şeyle göstereceğiz. Hemen şurada YouTube var, YouTube'a girin. Bu arkadaşımın bir kanalı da. Ondan çıkalım, çok saçma bir kanal. Benim de kanalım bu arkadaşlar. <clears throat> Hemen şuraya Messi vs Ronaldo yazalım. Vs. Evet, Ronaldo. Arkadaşlar ilk önce hangisini izlesek? İşte şunu izleyelim. Açılır birazdan. Bu ne lan? Bir izleyelim arkadaşlar. Ya ana anlatıyorsa kapatırım arkadaşlar. Bir izleyeyim ben yine de. Arkadaşlar ben izleyip hemen geliyorum anaysa.
Might be worth it.
Evet arkadaşlar, bu anaymış, onu geçiyorum o yüzden.
Well, Cristiano Ronaldo.
Şuna bakalım. Açalım. Bakalım kim kazanacak.
Yes, guys, it's the El Clasico this weekend, and we're absolutely buzzing, aren't we, Bill?
We can't wait because the world's best player is going to be there.
He's an absolute baller.
It don't get better than this guy.
He's the best in the business.
Everyone knows it.
You know it.
We know it.
Can you guess who it is? It's Ronaldo.
What? Messi's the best.
What are you talking about?
Messi's the best.
What? Don't talk to me.
Arkadaşlar bir şey demeyi unutmuşum.
You walk over there with your three Ballon d'Ors. I'll sit here with four.
Messi de dünya birincisi.
You want to make this a style?
Let's do it.
He wants to make this a style.
Let's do it. Let's do it.
Penaltı kullanıyorlar. Ve Messi gözü kapalı.
Now, let me tell you something about Messi's conversion rate from the spot. 86.1%. That's not bad, is it?
Bakın arkadaşlar, arkasına bakarak çekmiş penaltıyı.
Enough said.
That's not bad, Lionel, but Cristiano's is 90.4%. I'll make that 1-1. Next stat. When it comes to direct free kicks, Cristiano's got a success rate of 6.7%. And he's got knuckleball techers, which is more than I can say for Lionel.
You can have your knuckleballs. Messi don't need them. His conversion rate is 7.2% and he just gives it pure whippage. Pure whippage.
Ronaldo's got 67 career assists.
That's not bad, but if you add 20 on top of that score, that will give you Lionel Messi's 87 assists.
It's clearly obvious Ronaldo's better with his head. He scores 36 career headers, whereas Messi has only scored 11.
Arkadaş bazı şeylerin İngilizcesini bilmiyorum. Sesi biraz kısayım.
Watch.
Çok ses var.
So far in Messi's career, he's had 16,936 touches of the ball.
Bu da sektirme sanırım. Oturarak sektiriyorlar bunu.
That averages 80 per game, compared to Ronaldo's 58.
Everyone knows when it comes to skills, Ronaldo has got more skills in the locker than Messi.
Ve çalım sanırım.
It doesn't matter about tricks and skills. When it comes to successful dribble completion rates, Messi doubles Ronaldo's. Thank you.
Messi yapmadan geç arkadaşlar.
No one can argue that Ronaldo's stronger than Messi, taller than Messi, and a better all-round athlete than Messi.
What's science got to do with it? So far, Messi scored 32 hat-tricks for Barcelona.
That's not bad, but Ronaldo's bagged 33 hat-tricks for Real Madrid.
Sektirme sayısı olabilir.
Now, it's no secret that Messi and Ronaldo have been in a goal-scoring competition for years, but when it comes to goals, who's on top?
Evet, gol.
Well, from inside the box,
Evet arkadaşlar, bir kanıt daha açayım size.
Messi's on top, but when it comes to outside the box,
Bulabilirsem ya da kendimiz konuşuruz. Bir bakalım Messi Ronaldo oynayışına şuradan. Şunları geçelim ya. Of, nedir bunlar? Arkadaşlar inşallah pardon yanlış söylemişim. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Arkadaşlar ben Ronaldo'dan Messi ve sonra İbrahimovic hayranıyım. İbrahimovic'i de bayağı bir çok seviyorum. PSG'de oynuyor. Güzel oyuncu. Dünya üçüncüsü. Her şey dünyaları falan gitmiyor ya. Ya biraz ileri alayım arkadaşlar. Biraz kaçırdık. Şuraya alayım. Heh.
Evet arkadaşlar, bu gol değil. Yani bakın çizginin üstüne tuttuğu çok belli. Arkadaşlar bir daha gösterirse ama çizginin üstüne tuttuğu çok belli. Gol değildi o. Arka pas arkadaşlar, işte herkes yapabilir bunu.
She's so short and the dress is so tacky. Where's Cheetah? It's not even summer. Why is the DJ keep on playing Summertime Sadness? Can we go to the bathroom? Can we go smoke a cigarette?
En tek böyle böyle falan yapıyor.
But first, let me take a selfie.
Can get the pass. Evet arkadaşlar, Sabri free kullandı ve kaleci çıkarttı Ronaldo Sabri. Şaka, Ronaldo Sabri değil. Abi hepiniz arkadaşlar, hepiniz Sabri'yi tanıyorsunuzdur. Bazı kişiler tanımıyor. Ya böyle topla oynayamayan falan çok kötü oynuyor arkadaşlar maçı. Aslında onun daha kötü oynayan bazı kişiler var. Bazı Sabri Ronaldo ile vuramaz mısın? Pardon arkadaşlar, biraz Sabri diyorum şu adama. Adamların suçu Sabri diyorum. Arkadaşlar Messi'ye geçelim. Ronaldo'nun çok uzun sürer. Heh. Arkadaşlar Messi'ye geldik. Azıcık sesini açayım.
Bak arkadaşlar geçiş çok kolaydı.
I got broken wings, but I'm still flying. With a loss of fame,
Arkadaşlar hiç artistlik taslıyor ama Ronaldo.
stereotype radio turn me down cause I won't turn up on the mic.
Bakın yana çevirdi hemen Messi.
I'd rather give advice to someone who's about to give up on life. That's real.
Bakın hiç artistlik yapmıyor.
Independent cause I don't need a deal. Picked up the mic and I put down the pills. Picked up the vice, I don't care how I feel. Remember my grandpa passed away and it killed my dad. I saw life is in promise, so I made a promise that I pursue my dreams no matter how they feel. They said that I can't, took out the T into a T, I killed it. Made sacrifices, always working OT when they called it.
O arkadaşlar Messi'nin forması bende var, aynısı değil ama arkasında Messi de şuna benziyor. O arkadaşlar büyük kavga.
With the cool kids, they were busy partying and making a bunch of excuses. I stood home building my craft. I had a dream I'm pursuing. It's hard to have these hopes and dreams, especially when I got.
Arkadaşlar çok kolay bir gol. Yani herkes atar. Ama yine de adam başarmış bak. Bak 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 ne yapmış. Ya da kaç kişinin arasından gol atmış, helal. Arkadaşlar Messi'nin makyaj yaptığını biliyor muydunuz? Ama Ronaldo yapıyor. Messi yapmıyor sanırım. Bakın.
Have hate for me.
Ya Messi'nin saçı bütün maçlarda böyle. Ronaldo'nun hep böyle bazen değişik de.
Do you?
Belki Messi yapmıyordur.
Backstabbing friends told me to not to.
Arkadaşlar bana arkadaşım söyledi. Eğer Ronaldo'ya makyaj yapılmazsa saçlarını falan zoya sürmesi saçları böyle aşağı kadarmış azıcık. Öyleymiş saçları. Evet, free kick Messi. Arkadaşlar ben Messi free kick'lik olduğunu bilmiyorum. Penaltılı mesela şeylik da Ronaldo free kick de usta biraz. Ama Messi de ya çekebilir yine de. Ben Messi diyen Messi forvetlik ve golcü biri arkadaşlar. Gördünüz işte bayağı bir kanadını. Gördüğünüz gibi Messi daha iyi oynuyor. Bakın hiç artistliğe gelmiyor arkadaşlar. Normal geçiyor. Hatta pas verdi. Ben onu çalım zannettim. Her neyse arkadaşlar bir sürü kanalları gördük. Videoyu ben burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı sakın.